Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Ama P U B G'nin yeni çıkarmış haritası olan A K B T A K B T oynuyoruz. Bakalım. Ben bunu birine devretmek istiyorum. Devret birine. Bir dakika. Biri bir şey mi dedi? Bu arada ben bir kere Shipyard'a atlayacağım. Shipyard da iyi bir yer. Ama Waterfall'dan çok iyi lot çıkıyor. Buraya da deneriz. P U B G, diğer P U B G videomda. Dormant Volcano'nun manzarası böyle. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Umarım biliyorsunuzdur. Böyle bir şey varmış, tamam mı? Ben böyle böyle bir taktik var. Böyle de hızlı iniş oluyor. Ya bir waterfall'a gidemedik ya. Neyse. Ah, mini lot var. M dört yüz on altı mı?
I got supplies.
Oha, deli gibi lot. Desert Eagle mı? Lan envanterde olacak şey. Bar D P yirmi sekiz bulduğumuzda öyle yaparız. Ama M dört tekte M dört yüz on altı bulduk. Oradan delice bir şekilde lot çıktı. Ve cidden. Bakalım alan var mı? Daha alan yok. Daha alan yok. Arkadaşlar bir şey varmış. Öyle şeyler de zipline mıydır nedir? Şöyle çubuklarda zipline falan oluyor. Öyle gibi bir şey. E-sport'a gidiyor. Shipyard'daki. Ben bunu asla kullanmıyorum çünkü ben iyi bir P U B G oyuncusu olduğum için.
Hadi. Cebimizde bir tek M dört var. Scarel'im var. Scarel'i çok iyi. <coughs> Ama ben Scarel'i istemiyorum ki. Scarel'i değil. Ya on iki kaldırdı. Dünyanın en sevmediğim şeyler. Ben P U B G'de seçiciyim. M yirmi dört A C mi? Tamam. M yirmi dört de olur. D P yirmi sekiz varsa alırız. Polis kalkanı. Oha. Oha, çok iyi lotlar var. Burada da bir tane lot var. Arkadaşlar lotta hızlı olmanız gerekir. Çünkü adamlar lot sizin lotunuzun üstüne geçer ve kaybedersiniz. Ben lot bu arkadaşlar şurada bir tane zipline buldum. Eğer oyun alanı dışıysanız iyi oluyor. Ben Shipyard'a gidiyorum bu arada iki yüz metre uzaklıkta. Bunlar ne alaka? Tamam. on iki kal. Gitsin. Bu arada Shipyard'dan e-sport'a zipline'le gidiliyormuş. Nerede zipline? Zipline? Evet, zipline burada. Ben işaretimizi kaldırıyorum. Burada. Burada P U B G'nin yeni çıkarmış olduğu haritada üstelik bir de zipline de eklendi. Arkadaşlar e-sport'a böyle çok hızlı bir şekilde gidebiliyoruz. Ben çok eğleniyorum bunlardan. Lotlarımızı da toplayalım. Bu arada da hızlı olmanız gerekiyor lotta. Adamlar sizin üstünüze geçer ve kaybedersiniz. Ya niye ben ya hep mermi çıkartıyorum? P U B G'yi çok iyi oynamama rağmen. Ben P U B G'yi tek elimle bile oynayabiliyorum bazen. Famas mı? Atla. Zaman kaybı olmasın. El bombası. İşte bu.
Arkadaşlar ben oyunun grafiklerini dengeliye ve karı F P S'inde aşırı yüksek alıyorum. H D'de de yüksek var. Neyse H D değil.
I need consumables.
Ben H D hep altmış F P S'de oynuyorum. Ama bazen kasıyor. Ne? Orada silah lazer mi? Yeah. Easy boy. Easy boy, easy boy. Ben M dört yüz on altıya koysana şunu. Arkadaşlar ben hep gerekli olan şeylere bakalım. Hassasiyet. Tamam. Arkadaşlar gerekli toplamada Molotov kokteyl bir, flash bombası ikiye çekin. El bombasını da ikiye çekin. Sis bombası iki. Molotov kokteyl bir, bire. Eğer bu düzenlemeyi yaptıysanız lan alan geliyor. Abi alan geliyor. Abi alan geliyor. Eğer Iceborg'a gidersek büyük bir zaman kaybı olur. Şuraya git. Lan oyun aşırı kasıyor. Bir de sizle mi uğraşacağım? Oyun amma kasıyor be. Aha. Taktikler ustası. Yüksek beceri. Arkadaşlar adam farklı birine vuruyor. Neyse onu es geç ya. Alana doğru alana doğru git. Ne, map'in dışı mı? Oha arkadaşlar map'in dışı oyun alanı hiç sayılmıyor bazen. Drop mu? Ben drop'a gitmeyeceğim. Oha Monster Truck mı? Bunda full gaza basılır abi.
Zipline mı? Bir dakika. Ben öyle zipline'ları biliyorum. Ben bu zipline'dan kaç kere gittim ya. Kaç kere gitmiştim ya bundan. Eğer arkadaşlar yüksek hızlı eğer buradan atlarsanız ölüyorsunuz. Bir dakika. Çoğu kişi ölmüş. Oyunu ben on beş ben bütün oyunları on beş F P S idare ediyorum. Yani inanılmaz kasıyor. Ne alaka? Bas git. Bir dakika. Ne? Bir dakika.
I'm recalling a teammate.
Daha yeni bundan topladık.
Thanks.
Ne? Adrenalin mi? Ne alaka? Ondan bende iki tane var. Ben adrenalin ne alaka? Ben hiç sıkmıyorum neredeyse. Zaten o bot gibi oynayanları iki kere sıkıyor ondan. Arkadaşlar niye edit yapmıyorsun diyorlar. Arkadaşlar ben videolarımı yüzden topla yapıyorum yani. Gördüğünüz şurada on bir dakika geçmiş. Bu arada buradaki maç on üç nokta beş dakika. Şu an on beş kişi kaldı. Eğer biri benim gözümü kestirirse vallahi kartal gibi gözüm var. Aha. Şimdi sen yakalandın. Geliyorum ben. Aha adam adamın bot olduğu belli. Adamın o seviyesi düşük olduğu belli.
Zipline mı? Zipline'ı boş ver de kesin zehire gidiyor. Ya. Yine mi? Arkadaşlar P U B G Mobile Lite de var. Onun grafiği G T A San Andreas gibi. Yani grafiği iyi mi kötü mü olduğu belli değil abi. İnşallah batarya da bitmez. Yani bu videoyu şarjımı az çekiyorum. Ben göstereyim. Arkadaşlar oyun çok kası, kastı belli. Arka şey çok fazla şey tükettiği için ben grafik sesi videoyu bozma işte aşırı yüksek ayarladık. Dengeli aşırı yüksek. Yani inanılmaz yüksek. Oyunun kasması sadece bir tık azaldı. Oyun gene kasıyor. Kartal gibi gözüm var. Hmm. <laughs> Tamam. Oyun yükseldi. Zaten hep annesim çıkıyor bu oyunu oynarken. İşte bu.
We're the best.